Bir edit mi? Bu dakikadan itibaren mi izlemem gerekiyor yoksa full mi izleyeyim? Canlı izle full izle. Yanlış anlaşılma olmasın. Senin ananı ihlak ederim diyorum kırılıyor oğlum şehir. Gıda üretimi lazım bize. Gıda nereden geliyor? Gıda hangisinden geliyor? Aa, iki cariğim Gıda nereden vardı. geliyor ki? Refahımız mı düşük? Tamam. Refah nereden geliyor? Cahrın cariğim, cahreğini izliyor. Refah düşük çünkü gıdamız yok. Refah düşük olduğu için gıdamız gelmiyor. <laughs> Satalım bu şehri o zaman amına koyayım. Gıda yok, refah gelmiyor. Refah yok, gıda gelmiyor. Anladın mı? Kendimi sikmek üzereyim ya. Enkaz devraldık abi. Oyun sence nasıl? Oynuyoruz işte abi. Abi köylerin yarrağı yemiş demek. Onu iyi dedin. Tamam köylere gidelim. Köylere bakalım abi. Bunun köyleri hangileri oluyor şimdi? Köylere de bisik yapamıyoruz ki. Köylere gidiyoruz. Köy bana diyor ki kim bu sik? Warband'de bile köylere bir yel değirmeni yapabiliyorduk amına koyayım. Hiçbir şey yapamıyoruz ki köylere. Köye gidiyorsun. Ne haber köy diyorsun? Diyor ki iyi. Nasılsın diyorsun? Diyor ki iyi. Ne haber diyorsun? Diyor ki iyi vallahi lordum. Ne diyorsun? Bir değirmen yapsak mı? Diyor ki gerek yok. Öyle yani. Köyler o şekilde. Diyor ki iyi. Diyor ki boş ver. Kendi şehrine yemek sat. Nasıl yani ben böyle şehre elden yemek mi götüreceğim devamlı? Gerekirse evet. 10 tane şehrim olunca ne yapacağım abi? İsyan çıkacak. Güvenlik düşüyor amına koyayım şehirde. Gıda iyi geliyordu bir anda durdu. Güvenlik sıfıra vurunca ne olacak abi? Yetersiz garnizonlar sorunlar. What kind of sorunlar? Biraz bana da anlatın. Ne gibi sorunlar mesela? Öyle sorunlar. Can yani öyle istemiş. Sorunlar. Kardeşim ne var? Sorunlar var. Sorunlar var o sorunlar Sıkıntı biraz Sorunlar nedir Boş boşver Sorunlar var abi Yani balıkçı karısından ayrılmış O tip sorunlarımız var Çapulcuları temizlerim abi Çapulcu temizlerim Çapulcu temizliyim Bunların sığınağı nerede Sığınağa gidelim de bizi öldürsünler. Yanımda iki tane milisle gideyim abi Bu sığınağı var ya hayatta alamayız ha Siksen alamayız bu sığınağı Yedi tane askerle girebiliyorsun çünkü buraya Ve hangi askerle gireceğini seçemiyorsun abi Taçma sapan bir şey Baksana okçuyla girdim mesela Ben seçmedim Şimdi gruptaki en üstteki askerleri alıyor diyen arkadaşları göt etmeye hazır mıyız arkadaşlar? Bunlar niye gelmiyor? Hadi diyelim ilk askerler alıyor. Neden elinde kalkanlı adamlar vardı? Benim ilk askerlerim hep okçu bak. Neye göre aldığını kimse bilmiyor abi. Koskoca şehrimiz var. Sığınağa adalarken 7 kişi gidiyoruz amına koyayım. Niye böyle bir şey var abi <laughs> oyunda? Neden yani? Kimse açıklayamıyor. Rastgele abi random. Ve bu sığınakları silmeden <laughs> çok <çabukları gülüyor> asla şey yapamayacaksın be. yani silemezsin. Şu haydut şeyini düzeltmeleri zaten şart ya. Reddit'te bile taşak konusu oldu yani. Bayağı baya gülüyorlar. İmparatorluk sahibisin mesela. Haydut haydatu patlatacak. Durun ya siz gelmeyin. Biz iki kişi girer hallederiz falan diyorsun. Çok saçma abi. Neden böyle bir şey var ki? Bu neci? Bu ne, ne yapıyor benim mekanda? Kim lan bu? Ne yapıyor lan bu piç kurusu? Kimsin lan sen? Kim bu ya? Çıksan oğlum şehrimden. Ananı sikerim senin ha. Adam şehrime mitil atmış. Ad adamı Hiçbir şey diyemiyorum lan adama. Adam düşman ülkeden şehrime mitil atmış gitmiyor abi. Boş ver diye biliyorum adama sadece. Adama sadece boş ver diye biliyorum ya. Adam oturmuş bak gitmiyor. Eşim de bana hamile mi? Ya yine kime verdin amına <laughs> koyayım? Abi kesin bundan oluyor bu çocuklar ha. Bizde bir alakası yok. Acaba şu güvenlik sıfıra vurunca ne olacak? Çok merak ediyorum. Cere gir ara sokaklarda çete savaşları çıkacak kes onları. Harbiden böyle bir şey var mı? Harbiden mi lan? İğrenç her şey iğrenç. geldi bana. Şu an salladın ya. Var mı? Ama silah al önce eline. Var silahım var. Dolaşıyorum abi böyle mi? Lan ne yapıyorsunuz lan burada orospu çocukları? Ananızı sikerim ha. Kaybol dedi vuramıyorum adamı. Boş ver. Ananı sikeyim 100 kişi bunlar. Nasıl keseceğim lan bunları? Lan 100 kişiler 100 100. Bu ne? Siktiler bela mı bu şey kaydetti mi? Ya. Bir dakika bu orospu çocukları şunu hak etti. Onurunu kaybettim. <laughs> Sivil kıyafetimize kalkan alamıyoruz. Kılıç alabiliyoruz. Zırh ne alabiliyoruz en fazla? En fazla bunları mı alabiliyoruz abi? Diğerlerini çağır yanına öyle. Kaç tane follower çağırabiliyorum ki? Aa at ekleyebiliyoruz. Ananı siktim çocuğu. Şehre ne girdiğinde arkanda var. Dikeceğim onların belasını. Aa varmış biz. sıkıntı. Bulacağız onları abi. Analarını sikeceğim. Ne demek lan buranın lordunu dövmek sokak aralarında? Piç kuruları. Adamım yok. Adamım gelmedi. Lan sattı diğeri nerede? Lan nerede diğeri? Hay anasını sikeceğim. Ne yapıyorsun oğlum ya? Slav dansı mı o? Allah'ım ya Rabbim delireceğim. Gerçekten kafa yiyeceğim. Bir saat gidip yine dayak yiyeceğiz değil mi amına koyayım? Abi boş ver ya. Boş ver abi. Bana bakın amına kodumun her geleleri. Ne yapıyorsunuz lan? He? Ananı siktim senin kızıl göz BU çocuğu. Eksi bir sorunlar, eksi bir sorunlar, eksi bir sorunlar. Çete bana doğru geliyor. Tek başıma mıyım? Şarapçı Pelikos'un birliği. Ya neler oluyor amına koyayım ya. E saldırın anasını sikin amına koyayım. Yine random adamlarla random bir savaşa girdik amına koyayım. Ben hiçbir şey anlamadım. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gerize Molotof öyle mi atılır? Ya anasını arvadını sikeceğim ya. Niye zırhımı kuşanıp bunların anasının içinden sikip geçemiyorum ya. Niye böyle pleb gibi dolaşıyorum? Amına koyayım kafama takacağım Noel Baba şapkasını. Sikivereyim vereyim. Amına koyayım böyle işin ya. Yine yanımda 3 tane pleble geldim. Anasını sikeyim böyle işin ya. Gerçekten anasını sikeyim ya. <laughs> Şehir benim değil mi abi? Abi gidip şey diyemiyor muyum? Toplayın amına koyun birlikleri şunların üstünden geçin. Gidip analarını bulup analarını sikin diyemiyor muyum ya? Niye diyemiyorum abi? Lordum lan ben. Lordum ben ya. Lordum abi ben. Yani ben bu hayatı götümü siktirerek bu seviyeye geldim. Tamam mı? Niye geldim? Birilerine gidin işleri halledin diyebilmek için abi. Ben niye sokakta çapulcu dövüyorum ya? 23 kişiye yine random 6 kişiyle dalıyoruz yanımızda. Allah'ım. Zaten dar sokaklar atım olsa ne değişiyor? Yani atım var eyvallah da yani sokaklar am gibi amına koyayım. Am gibi ne ya? Error. Gang didir variable has not been set before'un çetesi seni yere gömdü ama bir şekilde hayatta kalmayı başardın. Şimdi birisi de diyor ki chatten A bu sorunlar dedi yetersiz garnizon diyor Yemin ediyorum bak kulaklığı kırıp götüme sokucam ya Oğlum siz okuma özürlü müsünüz Ernoah paylaşmış Ernoah senin ağzını yüzünü sikeyim ya Ney ne var piç kurusu <laughs> Görmüyor musun burada yazıyor bak Eksi bir garnizondan alıyoruz Tamam o zaten tamam tamam Bir de eksi bir sorunlar var İkisi farklı şeyler sen bana Plebin yazdığını copy paste yapıyorsun ya Allah'ın belası bu. Abi normal zırhını şehirden giyerek savaşmayı dener misin? Allah'ım. Oğlum bu yayın böyle soltu bir yayın değil de anasını siktiniz yayının. Herkes IQ'sunu nereye koyduysa çıkarsın. Ne demek bulamıyorum. Bulacaksın kardeşim. 48 yıllık sabun benim ya. Bak sorunlar artı bir oldu şimdi. Neden? Cevap ver bana. Neden? Ananın amından dolayı. Boşver. Boşver. Sorunlar artı bir. Komployu durdur. Komplo durmuyor. Kafalar yendi. Komplolar dursun. Anında durdurun. Sorunlar artı bir. Neden? Boş Boşver. Kendimi sikeceğim ya Çok kötü bir yere doğru evriliyor bu yayın bak yemin ediyorum kötü kötü olduk sorunlar artı bir ne oğlum sorunlar artı bir ne ve sorunlar kim Boş ver. sinirler bozuldu biraz mesela düşman lordlarından birisi şehrimin içinde geziyor abi keraneye gidiyor seks yapıyor adamı şehrin içinde görüyorum şehrin sahibiyim bu arada ha yanlış anlaşılma olmasın senin ananı ihlak ederim diyorum bana diyor ki hadi ile tist yapıyor bana böyle yapıyor bak tst, tst, siktir lan diyor adama en fazla boşver diye biliyorum ya Boş ver abi. Artıyor mu? Her gün yarım adam geliyor bak. Kardeşim bu şehrin her gün yarım adamı var. İlk bacakları geliyor. Sonra <laughs> vücudunun üst tarafı geliyor. Biz onu birleştiriyoruz. İki günde bir bir kişi artıyor tamam mı? Tamam mı? Bunu biz böyle bu şekilde birleştirerekten hallediyoruz. Yani oyunla ilgili kötü yapan herkes, kötü yorum yapan herkes şerefsizdir. Onu da belirtmek istedim. Bir, bir söyleyeyim dedim yani. Abi main quest'i ilerletemiyorum Just Prime. Bana diyor ki komployu boz diyor. Komplo ne diyorum? Diyor ki komployu boz. Diyorum ki kardeşim komplo ne? Abi boş sen diyor ya. Kafa kafa yorma diyor yani. Kafayı yersin diyor. Komployu boz diyor. Tamam mı? Komplo ne diyorum? Boş ver diyor abi. Vallahi bu şekilde yani. Artık ne yapacağımı bilemez oldum kardeşim. Bir tane kalesi bir şehri, 7 tane köyü olan bir lordum ben. Yanımdaki adamın 70 tane askeri var. Karım dünyanın en iyi valisi. Haydut sığınağına dalarken en güçsüz beş tane adamımla dalmayı tercih ediyorum. Neden diye sor. Tercih meselesi abi. Yani ben öyle seviyorum mesela. Ha sen alırsın beş tane adamı bin kişiyle dövmek istersin. E orospu çocuğu ayıp değil mi şimdi sorarlar adama yani. <laughs> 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 boş verin abi boş verin hepsi geçecek. Hepsi geçecek kardeşim. Ulan kötü bir pornam çıksa daha iyiydi. Kıdemli rodok mızrakçısı bu neymiş? Ahım. Buradan Türk Hava Yolları'na sesleniyorum. Uksal'a doğrudan uçak seferi koyarsanız aktarma olmasa da 9 saat gitmesek öyle. <laughs>